Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya Gün Gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büünkü kolvermemizi biz yazacez Skype'ın yardımınnan. Musaafirimiz Türkiye devletin Atatürk adına universiteti ABDULKERİM DİNÇ. Zaman hayır olsun, paalı musaafirimiz. Çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi da verdiniz kolaylık büün yazalım barabar sizinnän bir meraklı program.
Zaman hayır olsun. Ben de buradan, Türkiye'den, Erzurum'dan, Erzurum kasabasından bütün Gagauz kardeşlerime kalbi selamlarımı, muhabbetlerimi gönderiyorum. Bütün paalı dostlarıma.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Saygılı Abdulkerim, nicä annaşıldı, siz profesor gibi olarak çok yılların süresindä aaraştırêrsınız gagauzların adetlerini, kulturasını. Bileriz, ani büünkü günnär çalışêrsınız bir kalendar uurunda, angısında plannadınız açıklamaa gagauzların adetlerini maasuz Piparuda için. Annatsanız taa derindän, ne getirdi sizi Piparudayı aaraştırmaa?
Gagauzlarda ölüm adetleri önce çalıştım. Şimdi kalender adetleri üzerine çalışıyorum. Özellikle Germanço, Pipiruda gibi yağmur yağdırma ritüeliyle alakalı çalışıyorum ben, Polina Hanım. Daha önce ben Gagauzları biliyordum ama tanımıyordum. Nasip oldu 2001-2002 yılında Komrat Devlet Üniversitesi'nde orada prepodavatel olarak bulundum. 1,5 sene çalıştım, 1,5 yıl çalıştım orada. Ve baktım ki Gagauzlar gerçekten çok zengin bir kültüre sahip ama pek tanınmıyorlar. Önceden Dionis Tanasoğlu, Nikolay Babaoğlu gibi büyük alimler çalışmışlar. Özellikle folklor üzerine, Marinoviç gibi tarih üzerine çalışan, Stamatov gibi tarih, folklorları, halk edebiyatları maalesef pek tanınmıyor dünyada. Özellikle Türkiye'de tanınmıyor. Ben bunu bir görev edindim. Gagauzları Türkiye'de tanıtmak istedim ve bu yolda üç kitabım, üç kiyadım çıktı. Birincisi Gagauzlara dair diye benim kiyadım. Sonra Nasradin'i yayınladım ben. Bunu internette görebilirler. Nasradin.
Yani Türkiye'de biz Nasrettin Hoca olarak biliyoruz. Sizde Balkanlarda Nasradin deniyor ve 220 anlatmasını, fıkrasını ben derledim. Gagauz kültüründe Nasrettin Hoca, Nasradin diye. Bir de dostumuz Todor Zanet'in Açlık Kurbanları isimli eserini Türkiye Türkçesine aktardım. Hatta burada spektakl olarak sahneye koydum ben. Tiyatro olarak sahneye koydum. Üniversite öğrencileriyle birlikte. Çok da büyük beğeni kazandı. O 1946-47 yılındaki büyük açlığı anlatan bir eserdi bu. Şu anda da kalender adetleri üzerine çalışıyorum. Devamlı bağlantı koptuğu için ne konuştum? Şunu söylemek istiyorum ben. Gagauzlar gerçekten çok zengin bir kültüre sahip. Yani Romenlerle, Moldovanlarla, Ruslarla, Ukraynlarla birlikte yaşıyorlar, birlikte işliyorlar ama onların içerisinde en zengin kültüre sahip halk Gagauzlar. Bunu Gagauzlar da bilmiyorlar, zengin kültürlerini. Çok zengin kültüre sahip. Bu zengin kültürün dört aşaması var. Birinci aşaması eski Türk dininden, şamanizmden getirdikleri özellikler. Diğeri Hristiyanlıktan getirdikleri özellikler. Müslümanlarla beraber yaşadığı Osmanlı döneminde özellikle yaşadıkları için Osmanlı'dan getirdikleri özellikler. Bir de yöre halkları, yani Bulgarlar, Romenler, Moldovanlar, Ukraynlarla birlikte yaşamaktan gelen kültürel özellikler Gagauz kulturasını zenginleştiriyor. Çok zengin bir kültüre sahipler. Yani doğum adetlerinden tutunuz da ölüme kadar düğündür, nişanlanmadır, ne bileyim hayatın bütün aşamalarında özellikle Gagauzlar köylü ve hayvancılıkla uğraşan bir topluluk olduğu için, çiftçilikle uğraşan bir topluluk olduğu için bununla alakalı kültürel motifleri var. Bu bakımdan çok zenginler. Bu bakımdan Gagauzların mutlaka o coğrafyada yaşatılması, özenle yaşatılması, kültürün zenginleştirilmesi lazım. Ben elimden geldiğince bu kültüre hizmet etmeye çalışıyorum. Yakında inşallah Gagauz kalender adetleri üzerine farklı bir çalışma yapmayı düşünüyorum. Yani komşu kültürlerle mukayese ederek, özellikle Türkiye kültürü, Azerbaycan kültürü, Orta Asya kültürüyle mukayese ederek bu insanın, Gagauz insanının tabiatla münasebetinin, toprakla münasebetinin, hayvanlarla münasebetinin ortaya çıkardığı zenginliği ortaya koymak. Anlatabiliyor muyum? Tek derdim bu benim. Gagauzların Maalesef gittikçe kültür adamları yok oluyor. Dimitri Karaçoban gibi birisi gitti. Dionis Tanasoğlu, Nikolay Babo.
Yakışarsa da söleseniz, aaraştırıcı gibi olarak, neylän ayırılêr gagauzların kulturası türklerin kulturasından?
Büyük, çok büyük benzerlikler var. Sadece farklılık şu. Türkiye'nin kültüründe Müslüman motifleri var. Gagauzların folklorunda Hristiyan motifler var. Ama bu motiflerden ayrı olarak baktığınız zaman aynı kültüre sahipler. Kökler aynı. Mesela Gagauzlar da papazlarla birlikte yağmur duasına çıkıyorlar. Türkiye'de de imamlarla, din adamlarıyla yağmur duasına çıkılıyor. Gagauzlar, ne bileyim, bir bebekle yağmur çağırıyorlar. Germançu dediğimiz. Türkiye'de germançunun benzeri çömçe gelin var. Türkiye'de de çocuklar süpürgelerden bir kız çocuğu yapıyorlar. Bunu götürüp dere atıyorlar. Yani yağmur yağsın diye. Yağ yağ yağmur, teknede hamur sözü Gagauzlarda olduğu gibi aynen Anadolu'da da var. Yani bir yerde şu, elbette insanlar dünyanın neresinde olursa olsun toprağa bağlı olarak, iklime, klimaya bağlı olarak eylemler yapıyorlar. Ama bizi, Anadolu Türklerini ve Gagauzları birleştiren çok büyük ortak motifler var. Ve bunu düğünde görüyorsunuz, nişanda görüyorsunuz, ölümde bile görüyorsunuz. Mesela şöyle diyeyim, bir kadın doğum yaptı diyelim Gagauziya'da, değil mi? Doğum yaptıktan sonra hobur gelmesin diye ne yapıyorlar? Bir, hamile lohusa kadın 40 gün dışarı çıkmıyor, değil mi Gagauzlarda?
Dooru.
Türkiye'de de çıkmıyor. Çıkmıyor. Ne yapıyorlar? Gagauzlar lohusa kadının yanına sarımsak koyuyorlar. Ne bileyim, bible koyuyorlar. Ondan sonra şey olmasın diye, hobur gelmesin, zarar vermesin lohusa kadına ve bebeğe diye. Aynısını bizde siz hobur diyorsunuz, biz al karısı diyoruz. Basmasın diye siz bible koyuyorsunuz, biz Kuran, Karan koyuyoruz. Biz de sarımsak koyuyoruz ki kötü ruhlar gelmesin diye. Ortak çok yönlerimiz var ama ne yapmak lazım? Özellikle üniversitelerimizde. Ama diğer taraftan Polina Hanım, sizin de iletişim aracı olarak radyo, televizyonlarda kültürlerin ortak yönlerini, sadece Türkiye değil, Bulgarlarla, Moldovanlarla, ne bileyim, Romenlerle, Macarlarla lazım. Bu ne yapar biliyor musunuz? Bu halkları birbirine yaklaştırır, halkları bütünleştirir ve o zaman barış daha kolay olur. Halklar birbirini anlarsa, yakınlıklarını görürlerse o zaman daha çok sevgiyle yaklaşırlar birbirine ve sonuçta da ne olmaz biliyor musunuz? Savaş olmaz. Mesela Rus kültürüyle Ukrayna kültürü birbirine çok benziyor. Niye peki savaş var? Birbirini tanıyamadıkları için. Ben bugün diliyorum ki Gagauzlar bulundukları coğrafyada bu onurlu halk, çalışkan halk. Menzel ne diyor Gagauzlar için? Menzel diyor ki antropolog olarak Gagauzlar diyor çok çalışkan insanlardır diyor. Ve öyle onurlu, gururlu insanlardır ki para için komşusunun bahçesinde bile çalışmaz. Bu kadar gururludur. Ve ben bu folklor çalışmalarıyla Gagauzların kendi coğrafyalarında barış içerisinde olmalarını, Romenlerle, Bulgarlarla, Moldovanlarla, Ukraynlarla barış içerisinde olmasını diliyorum. Ve aynı zamanda dünyada da sevginin, dostluğun, kardeşliğin, barışın simgesi bir halk olarak kalmalarını. Görüyorsunuz, dünyada savaşlar oluyor. Halbuki bizi kültürler ne yapar? Birbirine yaklaştırır. Düşünebiliyor musunuz Polina Hanım? Bir Oğlan Oğlan türküsü Kosova'da var, Bulgaristan'da var, Türkiye'nin Edirne kasabasında var, İstanbul'da var. En az 50 tane Oğlan Oğlan türküsü var. Fakat Oğlan Oğlan Kırım'da da var. Oğlan Oğlan türküsünün kaynağı neresi biliyor musunuz? Benim araştırmalarıma göre Gagauzya. Aynı türkü Kırım'a da gitmiş, Bulgaristan'a da gitmiş, Kosova'ya, Makedonya'ya gitmiş ve Türkiye'ye, Edirne'ye, hatta Edirne'nin Kastamonu kasabasına kadar gelmiş. Ama kaynağı neresi bilinmiyor bu. Gagauzlar yaratmış bu türküyü. Evet.
Kerim bey,
çok zengin.
Bän sizi bilerim 30 yıldan zeedä. Bilerim, ani aaraştırêrsınız. Söleseniz, bu yılların içindä ne uydu sizä aaraştırmaa? Çünkü aaraştırmak işi bir önemli, faydalı, lääzımnı hem dä bir çok vakıt kaplayan zanaat.
Şöyle diyeyim ben size Polina Hanım. Gagauzlar çok küçük bir topluluk. Ama unutmayın, elmas da küçük.
Elması biliyorsunuz değil mi? Elmas yüzüğe takılıyor yani. Yüzüğe, nişanlarda filan veriliyor. Ne diyeyim ben size? Mücevher. Mesela kömür çok büyük ama altın çok küçük. Gagauzlar altın gibi bir halk. Fakat bilinmiyor. Gagauzların kültürü hem Balkanlar için bir zenginlik ama aynı zamanda ta Çin'e kadar, Kitay'a kadar Türklerin ortak bir zenginliği. Adeta Gagauzlar Türk dünyasının bir mikro laboratuvarı gibi. Eğer köklerimizi, kaynaklarımızı arıyorsak Türkler olarak mutlaka Gagauzlara gitmek mecburiyetindeyiz. Gagauzların toprakla ilişkileri, tabiatla ilişkileri. Mesela yine aynı. Kasım yortusu vardır sizde. Bir de Hederlez vardır. Kasım ve Hederlez arası yılı ikiye bölmektir. Aynı kalender Türkiye'de de var. Mesela ne yapılır Kasım'da? Kira belirlenir, yapılacak işleri belirlenir. Çünkü yıl dönümüdür. Aynı kültür ama aynı kültür Türkiye'de de var. Fakat Gagauzlarda daha canlı, daha dinamik, daha zengin bir biçimde yaşıyor. Türkiye'de gittikçe ölüyor. Özellikle bu televizyonlar, iletişim araçları Türkiye'de öldürüyor. Fakat Gagauzlar yaşatıyorlar bu kulturalarını. Bazılarını da kilise içine almış. İyi ki kilise içine almış. Tamam. Mesela Kırkmeçik kültürü. Biz ona bütün Türk dünyasında Nevruz diyoruz. Siz 40 meçik diyorsunuz veya 40 kaşık diyorsunuz. 40 ayoz diyorsunuz. Bunu kilise almış içerisine. Bu esasında tabiatın dirilişinin simgesi. Ve bu insanlık için, kültür için, bu coğrafya için çok önemli. Çok önemli. Anlatabiliyor muyum? Ve siz bunu yaşatıyorsunuz. Onun için bana göre Birleşmiş Milletler tarafından Gagauzların özel bir korumaya alınmaları lazım. Özel korunmaları lazım. Onlara her türlü imkanın verilmesi lazım. Türkiye tarafından da verilmesi lazım ki Gagauzluk kültürü yaşasın. Gagauz kültürü yok olursa Balkanların kültürü ve Türk kültürü yok olur. Bunu böylece biliniz. Gagauzya çok önemli. Çok önemli hanımefendi.
Elbetki, kulturasız yok nasıl halk ilerlesin, yok nasıl yaşasın. Siz kendi aaraştırmak yolunuzda söleseniz, ne soy siz zorluklarlan, problemalarlan karşı gelersiniz mi?
GRT mi? Sizin GRT mi?
Diil.
Bizim TRT mi?
Siz aaraştırıcısınız. Kendi yolunuzda, kendi işinizdä nesoy siz zorluklarlan, problemalarlan karşı gelersiniz mi?
Elbette tabii, her şeyden önce maddi imkanın, paranın olması lazım araştırma için. Bunu burada Türkiye'de pek sağlamıyorlar. Eskiden sağlıyorlardı ama artık sağlamıyorlar. Fakat bunu şunu söyleyebilirim ben. Eğer duyarlarsa Türkiye'nin ne yapıp yapıp sizin GRT'yi çok zenginleştirmesi lazım. Orada çalışan insanlara büyük paralar vermesi.
Abdulkerim.
Onların rahat laboratuvarlar, şeyler çok önemli. Bunu ben Türkiye'de her gittiğim yerde GRT'nin çok önemli olduğunu, Türkiye'nin her türlü imkanı vermesi lazım. Bunu her yerde söylüyorum. Efendim.
Saa olun, bakmadan, ani büün biraz baalantılar kopêrlar, hep kadar bän sanêrım, ani biz programamızı savaşacez ileri dooru götürmää. Da ileriki benim soruşum bölä olacek. Bilersiniz, ani deyecez, sık bulunêrsınız Gagauziyada. Ne zaman plannêêrsınız gelmää bizä avtonomiya? Hem dä ne niyetlän?
Ben gene kalender adetleriyle alakalı olarak yakın zamanda bir ay içerisinde geleceğim. Fakat bir de şu var, Polina Hanım, hiç üzerinde durulmayan. Köylerde, Gagauzya köylerinde ansambleler var. Amatör bunlar. Para almadan dans eden, müzik yapan topluluklar var. Gerçi Petri Petkoviç gibi arkadaşlarımız var, Gagauz halk müziğini yaşatan, ama köylerdeki ansambleleri de araştırmak istiyorum. Çünkü onlar çok önemli. Onlar bir, Gagauz halk danslarını, iki, Gagauz halk müzikasını yaşatıyorlar. Fakat daha da önemlisi baladalar var ki baladalar onlar yaşatıyorlar. Onlar çok önemli. Onlara her türlü imkanın verilmesi lazım. İnşallah geldiğimde bu ansambleler üzerine de bir çalışma yapacağım, saygıdeğer hanımefendi.
Bän ne isteerim sölemää, ani çok saa olun, ani siz varsınız, ani aaraştırêrsınız bizim gagauzların kulturasını, da bizim dä insannarın var kolaylıkları bilsinnär taa derindän, söleyecez, hepsi bizim kulturanın önemliini.
Çok önemli.
Neredän çekilerlär, neredän çekilerlär, hepsi bizim yortular, elbetki. Umutlanêrız, ani siz tezlää vakıtlarda çıkaracınız tipardan sizin kalendarınızı, angısını niyetinizä koydunuz, neredä olacek taa derindän üürenmää bizim gagauzların adetini, Pipiruda yortusunun. Söleyecez, ani saa olun bu üzerä, bekleriz sizi Gagauziyada. Ama taa bir soruşum olacek. Söleseniz, ne plannêêrsınız ileri dooru kalendardan sora yapmaa? Ne soy plannarınız var ileri dooru?
Artık eksikliği olan ne varsa, bu konuda çalışan Tudor Arnavut var biliyorsunuz, Ukrayna'da arkadaşımız. Türkiye'de Bülent Ünerli var. Oğuz isimli bir arkadaşımız var. Mustafa Argunşah isimli bir hocamız var çalışan. Gagauz üzerine çalışanlar var. Tarihleri üzerine çalışanlar var Türkiye'de. Gittikçe ilgi artıyor. Ama mesela ben çok büyük eksiklik olarak gördüğüm için Nasreddin'i kiyat olarak çıkardım. Gagauz kültüründen Nasreddin diye Google'a yazarsanız gelir. Kiyat Türkiye'de çıktı. Türkiye Türkçesiyle çıktı. Ve ilk defa bu kadar çok fıkrayı, anlatmayı ben içerisine koydum. 220 anlatma koydum içerisine. Anlatabiliyor muyum? Ama mesela Balada türküleri üzerine çalışmayı düşünüyorum. Balada türküleri Gagauzya'nın, mesela şunu diyeyim size Polina Hanım, çok önemli bu. Gagauzların romanı yoktur. Yazılmadı. Yeni işte bir duydum, Beşelma köyünde bir roman çıkmış. Ondan önce Dionis Tanasoğlu'nun Uzun Kervanı var. Fakat şunu unutmayınız. Bakın bir tarafa yazın bunu. Gagauzların romanı, Gagauzların roman edebiyatı, literatürü halk türküleri, baladalarıdır. GAGAUZLUUN RUHU BALADALARDA YAŞIYOR. Bunların üzerinde mutlaka çok özel durmak gerekiyor. Bir tek araştırmacı var sizde baladalar üzerine ama o da analiz yapılmamış. İnşallah baladalar üzerine de çalışmayı düşünüyorum. Gagauz baladaları. Gagauzluk yaşasın. Mutlaka yaşatılması lazım. Biz onu, Gagauzları bir bebek gibi korumamız lazım. Bunun en büyük görev de kime düşüyor? Türkiye Cumhuriyeti'ne düşüyor. Her türlü imkanı hazırlaması, vermesi lazım. Çünkü Türkiye zengin bir ülke, yapabilir bunu. Yapması lazım. Ve ben her ortamda da bunu dile getiriyorum.
Türkiyenin dä yaşayannarı taa çok yıllar yaşasınnar, kardaş gibi olarak. Çünkü bileriz, ani çok yılların süresindä biz pek büük yardımnarı kablettik, kablederiz, hem dä sanêrım, ani kabledecez ileri dooru da. Bunun için bir ayırı saa ol bütünnä Türkiye devletin yaşayannarına, önderciliinä, ani brakmêêrlar bizi, gagauzları, kendi kardaşlarını bir tarafta problemalardan, ama herzaman uzadêrlar ellerini, omuzlarını koyêrlar da yardım ederlär bizä. Bän annadım, Abdulkerim bey.
Daha çok yapmaları lazım, daha çok.
Düşünerim, ani sizin dördüncü kitabınız da çıkacek dünneyä.
Yapmaları lazım.
Çok saa olun. Abdulkerim, çok saa olun, ani buldunuz vakıt. Bakmadan, ani bizim baalantılarımız biraz koptu programanın sonunda. Hep kadar biz programayı başarêrız. Çok saa olun, ani kablettiniz teklifimizi, cuvap ettiniz bizim soruşlarımıza. Taa bir sıra isteerim sölemää, çok yıllar yaşayasınız, bizim gagauzların kulturasını ilerledäsiniz, hem dä taa çok-çok işleri aaraştırasınız.
Gagauzlara selam olsun. Bütün gagauzlara selam olsun. Hepsini çok seviyorum. Tanrı, Allah gagauzları korusun.
Bütünnä dünneyin insannarını Allah korusun. Bu sırada bizi dä.
Evet.
Çok saa olun.
Evet.
Çok saa olun. Programamız bizim başladı.
Siz de sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim taa bir sıra sizä getirmää aklınıza, ani biz büünkü programamızı yazdık Skype'ın yardımınnan. Bizim musaafirimiz Türkiye devletindän Atatürk adına universitesi Abdulkerim Dinç. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.